Şurada ve şurada. Şurada şu iki tane cıvatasını söküyoruz. Ardından şu kablo tutacağını söktüm. Buna bir tane cıvata şuradan aldık. Şunu sökeceğiz. Muhtemelen dişlisi kaçırdı bunun, artık da sıyırdı da. Biraz zorlamadan dolayı. Şimdi bunları servise gönderirsen kullanıcı hatası vesaire falan bahaneleri için uğraşmaya gerek yok. Evet. Şu an dişlinin kırılan bir tane yerini gördünüz. Bu dişliyi tedarik edeceğiz. Bunlar geri kalan sağlam. O yüzden sadece şu dişli alacağız. Bunu, bunu garantiye gönderirsin. Şu diş ne kadar da. Bakacağım internetten yani. Çok bir şey değildir de elli yüz lira arası bir şeydir herhalde. elli liraya bu dişliyi alırsın. Bunu bir servise gönderirsin böyle. dört yüz elli lira haşırt gönderilir geri sana. <laughs> Bunu alıp böyle değiştirebilirsiniz. Çalışıyor ama boşa dönüyor işte. Yüksüz gene dönebiliyor ama içine bir şey koyduğun zaman döndürmüyorsa dişlisi kırılmıştır ya dişler sıyırmıştır böyle. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.